Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Beğeni ve yorum yapmanız benim için çok önemli. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bakın deseni görüyorsunuz. Yazmamın markası Cenk. Böyle çok güzel, içi boş arkadaşlar. Şöyle sadece kenarlarında bu desenler var. Hemen iplerimi göstereyim. Bakın. Arkadaşlar, bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde temin edebilirsiniz. Bakın makasım gerçekten çok güzel. Bütün malzemelerimi Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. İplerim bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu bu yazmaya. Hemen modelime başlayalım. Zürafamı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Hemen modelime geçelim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa yaptım. Ve 6. zürafama iç kısmına düğümümü atıyorum ve 2 tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Şuradan hemen yan kısmına şuraya bir tane daha pırpır zürafa yaptım. İç kısmına düğüm atıyorum. Şurada yukarıyla birleştiriyorum. Buraya iki tane daha pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu bizim ara yolumuz olacak. Hemen dibine indiriyorum. Yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu bizim çiçeğimizin arasındaki yeşilimiz olacak. Hemen çiçeğimizi yapacağımız dalı da göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya arkadaşlar tekrardan 2 tane pırpır yapıyorum.
1 şuradan 2, hemen yan kısmına bir tane boşluk bıraktım. Ve ikinci arkadaşlar, ikinci zürafamın içine bir tane düğüm attım. Bu sondaki yaptığım pırpır ile tam orta kısmında birleştiriyorum ve buraya küçük bir pırpır yaptım. Çiçeğimi buraya yapacağım arkadaşlar. Hemen dip kısmına indiriyorum. Yan kısmından bir tane daha şöyle göstereyim. Bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Buraya tekrardan 5 tane zürafa yapıyorum. Aradaki zürafalar 5 tane. İstiyorsanız 6-7 tane de yapabilirsiniz. Şöyle hemen şu kısmını tamamlayıp geliyorum. Yeşil kısmını bitirdim arkadaşlar. Şuradan şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı bu şekilde oluşturdum. Şuradan da hemen kestim. Pembe ipimi alıyorum. Buraya düğüm atacağım. 3 tane daha pırpır yapıyorum arkadaşlar buraya. Şunu kesmem lazım. 2 ve 3. Tekrardan ipimi başa alıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, şuradan 2, 3, 0 düğüm attım. Buraya tekrardan 3 tane pırpır yapacağım. 2, 3. Şu son kısma da 0 düğüm attım. Buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, şuraya 3. Şu şekilde. Hemen dip kısmına arkadaşlar ipimi hiç şuradan başka ipe geçmeden buraya bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırın içine bu şekilde düğüm attım. Bunu kesmiyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Hemen bir tane daha pırpır yaptım. Bu kısma tekrardan düğümümü attım. Şuradan bu şekilde kesiyorum.
Çiçeğimin dakika şurayı video karşısında güzel olmuyor arkadaşlar. Bazı şeyler, evet, biraz daha düzelttim. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Sarı ipimle şuralara küçük tohumlar atıyorum arkadaşlar. Şuradan başladım. Bunlar çiçeğimizin tohumları. Şuradan da son tohumumuz. Bu şekilde arka kısmını çevirip kesmek daha güzel. Şimdi şuradan ilk önce şu kısımları kesiyorum. Sonra şuradan tutarak da dikkatli kesmeye çalışıyorum. Videodan baktığım için bazen modeli de kesebiliyoruz. O yüzden dikkatli kesmeye özen gösterelim. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali bu olacak. Şöyle göstereyim. Ben modelimi tamamlayıp fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Buraya yazmama uygun bu ipi koydum. Bu ipin numarası da arkadaşlar şöyle göstereyim. 779. Bu renge gerçekten mavi renge çok uydu. Böyle cıvıl cıvıl bir model oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Yazmanın deseniyle birebir uydu. Gerçekten çok harika bir renk.
Arkadaşlar, bugünkü modelim buydu. Bunun fiyat kısmına gelirsek açıkçası ben çok zorlandım fiyat bilgisinde. Yani 350 TL bence az. Yani bu aralıkta yaparsanız yani 400 TL bile olur. Çünkü gerçekten şuraları, şu kısımları, şu pırpırları tek tek yapıyorsunuz. Uğraştırıcı bir model. O yüzden siz deneyin, kendi fiyatınızı bu şekilde karar verebilirsiniz. Ama 350 TL'nin üstünde bir model. İşçiliğiniz güzelse. İşçiliğiniz ortaysa 250 de eder. Şöyle göstereyim tekrardan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olaraktan bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmadan geçmeyin lütfen videolarımı. Benim için bunlar önemli. Tekrardan Allah'a emanet olun. İyi günler arkadaşlar.